dinleyiciler, yeni bir söz programında yine sizlerle bir aradayız ve yine çok önemli konuları konuşmaya devam ediyoruz efendim. Bugünkü programımızda yine Profesör Doktor Ahmet Maranki Bey bizlerle birlikte olacak ve başta Laman Detox konudan olmak üzere sağlığımızla ilgili e, adeta bizi sağlıksızlıktan çekip alıp da bizi sağlık denizine kavuşturan o güzel metotlar hakkında e, konuşacağız. Bunların önemi hakkında e, konuşacağız. Çok önemli noktalara yapar noktalar sevgili izleyiciler. E, böylelikle özellikle bugün e, birçok ilacın e, pençesinde hem parasal açıdan hem de sağlıksal açıdan kötü durumlara düşen değerli halkımızın işte değerli vatandaşlarımızın durumlarını e, işler acısı durumlarını belki de programımızda gözler önüne Sereceğiz. Tabii e, bu kötü durumlardan kurtulma metotlarını da beraberce sunacağız. Profesör Doktor Ahmet Maranki hocamızın yardımıyla bugünkü Söz Hakkı programımızda bunları ilerleyeceğiz. Ben müsaadenizle Ahmet Maranki'ye dönmek istiyorum. Konumuza geçebilmek için efendim hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum Baran Bey. Kırmadınız ricamızı. Bize... Estağfurullah. Kırmadık olduğunuz için çok Tabii. teşekkür ederiz. Ee, Allah uzun ömür versin. Hayırlı ömür hepimize. Güzel, versin. hayırlı çalışmalarınızın devamını diliyoruz. Ee, Ahmet Bey, hakikaten e, son günlere bakıldığında bu konulara karşı bir yönelişin olduğunu gözlemliyoruz. Siz gerek e, açmış olduğunuz www.baraki.com sitesindeki verilere bakarak biz de hem yaptığımız yayınlardaki bize ulaşan izleyicilerimize hem de çevremize şöyle bir baktığımızda özellikle bu evet. detoks, bitkisel e, beslenme. tedavi beslenme evet. efendim kan kanın temizlenmesi hususu kan gruplarına göre beslenme mesela her kan grubuna göre ayrı beslenme şekilleri yiyecekler kimi yiyecekler işte sıfır grubuna zararlıyken kimi yiyecekler A grubuna zararlı bunların böyle bir e, kontrol altına alınması gibi birçok şeyle karşı karşıyayız. programımız içerisinde bunlara gireceğiz. Ama öncelikle detoks ve lavman dediğimizde ne anlamalıyız bize açıklar mısınız? Sonrasında madde madde, madde sorularıma devam edeceğim. Evet Ferhan Bey. E, detoks, lavman bizim e, kozmik beden temizliği dediğimiz konu. E, yılda iki defa kozmozun yani ayın çekim kuvvetinden istifade edilerek yapılan bir uygulamadır. Bu uygulama modern bilim biliyorsunuz ayın çekim kuvvetinin dünyada met cezirin olduğunu kabul eder. Suları itip çektiğini kabul eder. Ayın belli günlerinde gökteki ayın belli günlerinde çekip gittiğini kabul eder. İşte biz de bu dünyamızın içinde yaşayan bitkilere de insanlara da bu tesir eder bu çekim kuvveti. Biz bundan istifade ederek böyle bir metodu insanlarımızın hizmetine sunduk. Ben 3 senedir Türkiye'de işte www.marankinoft.com sitemde de bildirildiği gibi ve bu sitelerimizin günlük tıklaması 150 bindir. Buyurduğunuz gibi insanların tamam. da buna teveccühünü görmüş oluyoruz. Bu teveccüh bizi sevindiriyor. Biz daha çok hizmet etmeye çalışıyoruz. İşte burada biz insanlarımıza ilkbaharda Mart, Nisan ve Mayıs aylarında 40 gün kadar yani eskiden dini boyutuna da baktığımızda riyazet dediğimiz hadise burada. Hı hı. Yani 40 günde birinci bir kural hayvansal gıda tüketmeden bitkisel yollarla 7 gün içinde yapılan ayın en yüksek çekim kuvvetinde yani gökteki ayın 9'u ile 15'i yani dolunayın olduğu gün arasında yapılan bir uygulamaya biz de diyoruz. O Mart ayında, Nisan ayında ve Mayıs ayında giderek azalıyor. Sonradan tekrar Eylül ayında en yüksek dönemine ulaşıyor. Ekim ve Kasım ayında yine 40 günlük bir temizlik söz konusu. Demek ki izleyicilerimize kozmik beden temizliği, lauman dediğimizde ilkbahar ve sonbaharda yapılan, ayın çekim kuvvetine göre yapılan bir uygulama. 40 gün içinde yapılıyor. Bunun üç dönemi çok aktif, 3 dönemi de pasif dönem. Yani üç aktif dönemde kalın bağırsak, karaciğer, safra kesemizi temizliyoruz. E, sonbaharda da pankreasımızı temizliyoruz, dalağımızı temizliyoruz ve akciğerimizi temizliyoruz. Evet. Ayrıca ek olarak. Birinde kışta aldığımız kirli bedeni bu ilk ilkbahar temizliğinde temizliyoruz. Birisinde de sonbahar temizliğinde de yazın kirlenen bedenimizi kışa hazırlıklı girmesi için sonbaharda temizliyoruz. Yaratıcının bu bilim olarak insanlara verdiği bir müjdedir bu. Bütün mistik dönemlerde, bütün inançlarda, daha Orta Asya kültüründen, şamanizmen tutun da bugün Amerika'da Doktor Wallner'ın bütün Amerika kıtasında uygulattığı ve dünyaya yaydığı bir metottur bu temizlik. Avrupa'da Sebastian Kneipp, Kneipp Enstitüsü'nün su temizlik dediğimiz metodudur. Zaten Rusya'da, Çin'de söylemek istemiyorum. İnsanlar her gün, her saat, her ay bu temizliği yaparak mutlu, sağlıklı, huzurlu yaşamanın bir yolunu bulmuşlardır. Ben o zaman detoks ve lavman dediğimiz zaman, işte başta karaciğer olmak üzere vücudun bahsettiğiniz organlarının temizlenmesi işleminin adıdır diyebilir miyiz biz? Detoks. Eliniz. Efendim şunu anlasın izleyicilerimiz. Bugün bu ilkbaharda yani Mart, Nisan, Mayıs'ta sitemizde tarihleri belirtiliyor bunun. Göktekay'ın 9 ile 15 arasında uygulanıyor. Bütün temizlikler böyledir. Bunu niye üstüne basarak söylüyorum? Çünkü bazı merkezlerde biraz finans menşeli merkezlerde bunu hiç bu tarihlere günlere bakılmadan biraz yabancı menşeli uzmanlar tarafından bu plansız olarak yapılmaktadır. Biz bunu kabul etmiyoruz. Evet. Bir, bu çok önemli bir konu. Biz burada ne yapıyoruz? Bu ayın çekim kuvvetinden istifade ederek bir, karaciğerimizi temizliyoruz, kalın bağırsağımızı temizliyoruz, saframızı temizliyoruz. Bu üç organı temizlediğiniz zaman zaten çok önemli neticeler alıyorsunuz. Mesela karaciğer rahatsızlıklarının en bize göre, kozmik bilme göre en önemli organımız Beran Bey karaciğerdir. Evet. Düşünün ki karaciğeriniz çalışmıyor. Çözümünüz yok. Bakın, karaciğer bulmanız lazım yerine. Adaptasyonu vesairesi çok zor bir konu. Böbrek kalp içinde bu böyle ama sizin karaciğeriniz çalışmazsa zaten böbreğinizi besleyemediği için, bakın, böbreğinizi besleyemediği için böbreğinizin fonksiyonunu icra etmesinin bir önemi yok. Yani karaciğer kanı temizlediği için temizlenen kan kalbinizi kalp e, fiziki olarak ve böbreğinizi besleyecektir. Onun için kozmik bilim karaciğeri ana organ kabul etmiştir. Evet. Karaciğer hastalıklarında başında biliyorsunuz dünyada en büyük musallat olan bugün hepatitlerdir. Evet. Hepatit bugün dünyada tıp ben çözümü bulunmayan bir hastalıktır. Ancak aşılanma yoluyla bağışıklık sistemi bu da halkımızı çok yanıltılıyor. Lütfen bağışıklandım diye tedaviden vazgeçmesinler. Çünkü bu bağışıklık sisteminiz düştüğü zaman 40, 50, 60 yaşlarınızdaki duruma göre, yaşantınıza göre, beslenmenize göre, bulunduğunuz ortama göre bu değişmektedir bunun yaş sınırı. Siroza ve kansere çevirerek insanlarımızı maalesef verilen ömürlerini yani hastane kapılarında geçirmelerine sebep olmak. Burada şunu da vurgulamakta fayda olabilir mi ee, Ahmet Bey? Bu bağışıklık sistemi dediğimiz sistem, savunma sistemi diyebiliriz. Öyle halkımızın anlayacağı. Yabancı dilde de immün sistem, sistem diyorlar. Ee, Allah'ın vücudumuza yarattığı bir sistem bu değil mi? Evet. Yani bu dışarıdan kontrol edilen bir şey değil. Vücudumuza Allah'ın vermiş olduğu bir sistem. Ne yapıyor? Ee, bütün vücudun normal akması gereken düzenlerini kontrol ediyor. Ee, arızalar söz konusu olduğu zaman hemen tümörler, aseller vücuda getirmek suretiyle o arızalara karşı vücutta direnç savaş, güvenç, savaş güvenç, güvenç, Evet, bir savaş bir gösteriyor. Antikorlar oluşturuyor. Yeni gelmişken bu e, vücudumuzun immün sisteminin öneminden de biraz bahsedebilir misiniz bize? Evet, çok güzel. Aslında zaten bütün, bütün hastalıkların evet, sebebi de buradan yani, kaynaklanıyor. İnsanlarımız yani. mesela bir yerleri yara olduğu zaman veya diğerlerine tümör olduğu zaman hemen korku basıyor onlara. Eyvah bende tümör çıktı, ben kanser oldu? oldum. Ben şöyle oldum, ben öleceğim, ben hastalanacağım. Halbuki vücudun immun sistemi o tümörleri vücuda getiriyor savaşmak için mikroplarla. Bu noktada immun sisteminin önemi ve onu biraz daha yakından tanımaları için önemli açıklamalarımızı bekliyoruz. Şimdi e, bu halk diliyle konuşmamız lazım burada. Çünkü artık biliyorsunuz bazı bilimsel kelimeler halkça anlaşılmadığı için sizin de ısrarınız üzerine tamam. halkımız anlasın diye biraz daha bunu Halkımız anlayacağı seviyeye indirmeye çalışıyorum. Bağışıklık sistemi zaten belli. Bağışıklık kazanmak, bedeni güçlendirmek. Şimdi e, biliyorsunuz serbest radikal dediğimiz, mikrop türü dediğimiz kötü şeyler var yani etrafımızda. Evet. Bu manyetik alanlar var, yediğimiz gıdalardan alınan yanlış beslenmeler var, topraktan alınan, havadan alınan düşünceyle oluşan bedenin hücrelerini bloke eden pek çok olumsuzlukların hepsine serbest radikal diyoruz. Bunlar bedene alındıkları zaman bağışıklık sisteminiz iki ordu düşünün. Bir serbest radikaller dediğimiz kötüler, bir de bedenin bağışıklık sistemine karşı bedeni koruyan bir kuvvetler. Bu söylediğimiz kötü alışkanlıklar bedene musallat oldu mu bağışıklık